Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. 3. bölümde Hacı Bayram Veli Camii'ne geldik. Şu an Ulus'tayız. Şöyle göstereyim. Burası Hacı Bayram Camisi. Yanında da hemen türbesi bulunmaktadır. Hacı Bayram Veli hitap ettiği zümre itibariyle Orta Asya'dan gelen Türk göçerlerin yerleşik hayata geçmesini sağlamış ve böylece Anadolu'da Türk Birliği tesisinde Anadolu'nun iktisadi bakımından gelişip kalkınmasından dolayı önem taşıdı. Tabii maneviyat ve rivayetler de çok. Birazdan sizlerle bunu paylaşacağım. Şu an Ulus'tayız. Bu tarafta Hacı Bayram Veli var. Şöyle karşıya geçelim. Bu taraf şöyle gösterebiliriz. Bu taraf Ulus oluyor. Şöyle geçeyim. Normalde çok kalabalık ama insanlar bugün çok sıcak olduğu için herhalde kimse gelmemiş. Yoksa burada da aynı şekilde çok büyük bir kalabalık var. Burada üniversite var. Biraz değişik bir yer bu kısım. Burada çünkü Hacı Bayram Veli var. Ne bileyim, burada işte hac umreleri var. Burada işte Ulus'un hali var. Kalabalık. Her türlü şeyi bulabilirsiniz bu tarafta. Bu tarafta da üniversite var. Ankara Üniversitesi var. Burası Ankara'nın ilk yapılarından biri, ilk merkezlerinden biri. Şu an Hacı Bayram Veli Camisi'ne doğru gidiyoruz. İçinde çarşı, küçük çarşılar da bulunuyor. Türbe de yan yana. Hemen yan tarafında Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi var. Ve Ankara'nın ilk yerleşim alanları burası. Altındağ diye geçiyor. Ulus Altındağ diye geçiyor. Birazdan camiye, türbeye ve Hacı Bayram Veli'nin hemen caminin arkasında da evi var. Onu ziyaret edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Hacı Bayram Veli Camisi ile yanında hemen bulunan türbesi.
bulunmaktayız. Ama bu sadece cami ve türbeden ibaret değil. Tarihi bakımından da çok geniş çaplıdır. Hemen türbenin arkasında Roma İmparatorluğu'na ait Agustos Tapınağı bulunmaktadır. O dönem Bizanslar tarafından kilise olarak kullanıyor. Daha sonra Osmanlı tarafına geçince de Ak Medrese olarak devam ediyor. Hacı Bayram Veli Hazretleri Sultan II. Murat tarafından saygı duyulan evliyalardan biridir. Hatta Hacı Bayram Veli'nin müritleri olan ondan bilim ve ilim öğrenmeleri için vergi dahi almıyordu. Çok büyük evliyalardan biridir. Rivayetleri de çoktur. Evet arkadaşlar, Hacı Bayram Veli'nin camisi gördüğünüz gibi türbe yan yana. Hemen arkasında Bizanslara ait Agustos Tapınağı bulunmaktadır. Kalıntıları bulunuyor. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bizanslara ait Agustos Tapınağı kalıntıları bu şekilde. Hatta şu taraf biraz herhalde inşa ediliyor. Buraya gelmişken de yani gidemiyoruz şu an ama gelmişken de Ankara Kalesi ve hemen aşağısında Hamamönü. Ankara'nın ilk yerleşim alanları bunlar. Gelmişken sizlere göstermiş olalım. Bu şekilde de caminin ve türbenin avlusu. Evet arkadaşlar, Hacı Bayram Türbesi'nden aşağıya doğru, camisinden aşağıya doğru geldiğimizde Hacı Bayram Veli'nin yaşadığı, ikamet ettiği evi. Hiç orijinalliğini bozmamışlar. Zaten gördüğünüz gibi şeritler konulmuş ki içeri girmemesi için. Hatta sol tarafımızda da bahçe işleriyle, tarla işleriyle uğraştığı kendine ait eşyalar da bulunmaktadır. Hacı Bayram Veli ilk Solfasol, yani şu anki adıyla Hasköy'de doğmuştur. Daha sonra ikametgahını bu evde, Altındağ ilçesinde geçirmiştir. Görüyorsunuz sağ tarafımızda da güzel Ankara'mızı. Evet, size dediğim gibi Ankara'mızın gündüzü başka, gecesi bambaşkadır. Maneviyat, tarih, her yer güzel kokuyor. Bu şekilde girmeyelim diye şeritler konulmuş. Çünkü içerideki eşyalar da aynı şekilde orijinalliği bozulmamıştır. Dokunması yasaktır. Değerli izleyicilerim, bu bölümde de size Hacı Bayram Veli'nin türbesini, camisini, yaşadığı yeri küçük küçük kesitlerle birlikte sunduk. Umarım beğenmişsinizdir. Dördüncü bölümde de Mimar Sinan'ın Ankara'da tek mimar olan camisi. Hemen onun ilerisinde de Ulucanlar'ı göstereceğiz yine. Sizi sıkmadan inşallah. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum.